Tabii.
Bu ekonomi nasıl düzelir?
Düzelir tabii. Öncelikle onu belirteyim. Sistemin başına daha genç isimler gelirse düzelir bence. Yaşlı, yaşlıdan kastım mesela emekli olan kişileri bence şeyden çıkarsınlar. Devletten, yani devlet dediğim görevinden çıkarsınlar. Gençlere teslim etsinler. Bence gençler daha düzenli, daha tedbirli bir şekilde yönetir diye düşünüyorum.
Hangi siyasetçiyi getirseler düzelir?
Yok siyasetçi, ben isim kullanmak istemiyorum, vermek istemiyorum. Zaten herkesin bildiği, tanıdığı siyasetçiler var öyle. Gelmesini istediği siyasetçiler var. Ben şimdi isim vermek istemiyorum. Gelirse yani sistem değişirse ekonomi düzelmesini bekliyoruz yani. Öyle tahmin ediyorum ben şayet.
Bu ekonomiyi nasıl düzeltebiliriz?
<laughs> Bu ekonomiyi kimse düzeltemez. Ne zaman Mehmet Şimşek gitti o zaman düzelir.
Bu ekonomi nasıl düzelir sizce?
Ekonomi, tarım, tarıma dayalı devletin yapması gereken bir sürü şeyler var. Maalesef devlet de yok. Millet de çalışmıyor. Ben esnafım. Bir dünya üretilecek. Batman'ın toprakları altındır. İşlenmesi gerekiyor. Buradan dört yola kadar git, bin tane senin gibi, yani seni tenzih ediyorum, boş gezen, işsiz, yönlendirilecek, yönlendirilmesi gereken insanlar var. Ama e, kaç tane sahip çıkıyor? Yok. Herkes elinde bir telefon, beyni yıkanmış, anaları ağlamış. Mesela Batman'da binlerce dönüm arazi e, mısır ekiliyor. O bu furya haline gelmiş. Devletten üç beş alayım. Zaten üç beş de oradan gelir. Rahattır. Gerek yok diyorlar. Ama biz o kadar şu an dışarıya mecburuz ki dışarıya dışarıdan aldığımız, mesela ben e, gıda baharat işi yapıyorum. E, yüzlerce ithal ürünler var. Mecbur alıyoruz. Dolarla geliyor. Dolara karşı eziliyoruz.
Bu ekonomi nasıl düzelir diye bir soru soruyoruz bugün.
Herkes tasarruf etsin canım. Evet, herkes tasarruf.
Peki tasarruf ederlerse düzelir mi?
Tabii düzelecek. Bir evde yedi tane telefon var. Öde bakalım onların parasını dört yüz elli bin lira.
Kişi başı telefon şart değil mi?
Ya şart değil. Çocuğun elindeki çocuğun elinde bile telefon var. Bu şart mıdır?
Ama teknolojik bir çağdayız biliyorsun.
Ama teknolojik çağda bunu güzel kullanacaksın. Çağına göre kullanacaksın. Yani sen telefonu çocuğun eline vererek çağdaş bir duruma getirmiyorsun. Daha çok beynini köreltiyorsun. Onun çalışma kapasitesini öldürüyorsun. Her şeyi hazır eline veriyorsun. Çalışsın, bir çabalasın, bir görsün.
Telefon kullanmamamız gerekiyor. Başka ne yapmamamız gerekiyor?
Mesela bir TikTok'u terk etmemiz lazım. Bütün gençlerin beyni bozulmuş.
TikTok'u terk edersek ekonomi düzelir mi?
Ya şimdi bazı şeyler beyinde başlıyor. Beyin öldüğü zaman ne olacak? Her şey ölmüş olacak. Evde kimse, herkes kendi odasına çekilir. Kimse ne babasını görüyor ne annesini görüyor. Başını koymuş telefonun önüne, dersi bırakmış, yemeği bırakmış. Habire onunla uğraşıyor. Yani bu acaba çağdaşlık mıdır bu?
Bunun ekonomiyle ne alakası var abi?
Ha, şimdi ekonomikle ne alakası var? Paran varsa sen yaşarsın değil mi? E, paran yoksa çabalayacaksın, kazanmaya çalışacaksın. Kimse, herkes hazır para istiyor. Herkes diyor cebime para girsin. Telefonum iPhone olsun. Sigaram Marlboro olsun. Elbisem marka olsun. Kusura bakma, böyle böyle hiçbir memlekette yok. Bu hazıra dayanma şey hiçbir memlekette yok.
Herkes diyor benimki birinci marka olsun. Marka giyme arkadaş. Biraz da esnaf kazansın ya. Değil mi?
Bu ekonomi nasıl düzelir abi?
Ekonomi nasıl düzelir? Düzelmez ki. Herkes hırsızdır ama ne olacak? Herkes hırsız, A'dan Z'ye hırsız. İmamdan tut, Cumhurbaşkanına kadar hırsızdır. Nasıl düzelir? Kesinlikle düzelmez.
Bu ekonomi nasıl düzelir abi?
Vallahi düzeleceği yok. Bu iktidar gelmediği sürece hiçbir düzelmesi olmayacak. Batırılan bir ekonomi nasıl düzelebilir? Böyle ekonomi bakanı adeta saraya para toplama şeyi haline dönüşmüş. Ekonomi yirmi yıldan batıran bir iktidar bundan sonra düzeleceğine inanmıyorum. Ancak yeni bir iktidar gelebilir. Yeni bir yönetim gelebilir. Gerçek tasarruf, gerçek işte devlet yapılma, hukukunu oturmuş, demokrasisini oturmuş, ekonomik kurallara uyan bir, hukuka uyan bir iktidar ancak değiştirebilir. Bunun başka türlü olamaz yani. Mümkün değil.
Bu ekonomi nasıl düzelir?
Nasıl mı düzelir? Yani bu hükümet başta olduğu sürece bu, bu ekonomi düzelmez. Ben sana söyleyeyim. Erken seçim olması lazım. Erken seçim olmadan hiçbir şey yapamazsın. Erken seçimde Cumhurbaşkanı'nın onayına bağlı. Onlar da tabii kendi çıkarını düşünecekler. Gidelim mi gitmeyelim mi? Ayakları yere bastığı zaman erken seçime gidecekler. Erken seçime giderlerse, yok normal seçime giderlerse artık onun sonudur. Onun için erken seçime gidebilirler ama şimdi değil. Ekonomiyi biraz düzeltmeleri lazım. E bakıyoruz ekonomi düzelmiyor. Ekonomi banklara bakıyorsun işte hepsi emekçi kesimi. iki bin beş yüz lira vermişler. iki bin beş yüz lira neye yetiyor? Çok ayıp şey. Çok ayıp etmişler. Gerçekten. Yani yüz altmış yüz yetmiş lira yemek parası veriyorlar. Ama bir emekliye iki bin lira fazla görüyorlar. iki bin iki bin beş yüz lirayı. Onun için ne yapmak lazım? Hiçbir şey yapamayız. Demokratik yoldan, demokratik kitle örgütleri, sivil toplum örgütleriyle güzel diyalog kurmak lazım. Erken seçime gitmek lazım.
Nasıl düzelir? Sen nasıl düzeleceğini <laughs> düzeltirdim. Emekliyim, geçinemiyoruz, hala çalışıyorum, gene geçinemiyoruz. Ne olacak?
Peki nasıl düzelir sizce?
Nasıl düzelir? Bir iktidar değişmesi mi lazım? Ne olacağını da bilmiyorum. Yalnız geçinemiyoruz. Ben bunu biliyorum. Emekli olarak çok sıkıntı çekiyorum ben. Mesela evim, evim olduğuna dahi gene sıkıntı çekiyorum. Bir ev kirası iki bin, on iki bin beş yüz. Evim olmasaydı ne yerdim? Bir hanımla, bir hanımla tek başımıza eğer ev bizim olmasaydı ne yiyecektik? En azından bir otuz olması lazım ki insan gibi o da.